Yukarıdaki şekilde C E D açısı bir dik açı. C E D. Yani burası, hemen dik açı sembolümüzü koyduk. Bunu gördüğümüz yerde dik açı olduğunu anlayacağız. Yani doksan derece. B E C açısı ise yirmi altı derecedir. Neresi orası? B E C. Yani buranın yirmi altı derece olduğunu göstermemizi istiyor. Buna göre B E A açısı kaç derecedir? B E A bizden burayı istemiş. Bakın hemen yan tarafta doksan derecelik bir açı var. Yani şuradası dik açımız. Bir L harfi var. Aynı şey sol tarafta da görmeniz lazım. Burada da bir L harfi var. Yani burası doksan derece ise burası da doksan derece olmak zorunda. Çünkü tamamına baktığınızda yüz seksen derecelik doğru bir açı oluşuyor. Peki bu durumda burayı nasıl bulacağız? Eğer bunun tamamı doksan derece ise arkadaşlar ve ben sadece şu kısmını biliyorsam ne yapacağım? doksan derecenin içinden bu yirmi altı derecelik açıyı çıkaracağım. Geriye burası kalacak. doksanın içinden yirmi altıyı bir çıkaralım. ondan altı çıktı, dört kaldı. sekizden iki çıktı, altı kaldı. Gördüğünüz gibi burası altmış dört derecelik bir açı oldu.